Cennette ayakkabıya normalde ihtiyaç yok ama insanlar ayakkabı <laughs> giyiyor. Elbiseye ihtiyaç yok ama elbise giyiyor alıştığı için dünyada. Koltuk hiç mantığı yok ama koltuğa oturuyor. Yani çünkü dinlenme ihtiyacı olmadığı halde gidip bu koltuğa oturuyor, alışmış.
Siz yemek için de demiştiniz.
Evet.
Yemek.
Tabii mesela vücudun ihtiyacı yok ama sırf zevkine yiyor. Burada her şey bozuk yaratılır, özel, mucize. Mesela saç. Kadın ve erkek ne kadar çile çekiyor saçları için. Nasıl uğraşıyor görüyorsunuz. Milyonlarca lira para harcanıyor. Buna rağmen hiçbir kadın saçından memnun değildir. <laughs> Evet. Ciltleri için bak nasıl uğraşıyorlar. Yani her yer problemdir. Her ağza problem. Özel olarak yapar Allah. Dünyadan soğusunlar diye. Bir organın bozukluğu bütün vücudu çökertiyor. Mesela kalpte ufacık bir şey bütün vücudu sallayıp sirkeliyor. Mesela karaciğerde küçücük bir kist bitiriyor işi. Hatta ciltte ya ben, ufacık bir ben. Aa diyor ya bu biraz kızarmış falan diyor. Ne olabilir acaba falan diyor. Gene bir alsak mı acaba falan diyor. Götürüyor, beni alıyorlar. Bak diyor ki ya bu biraz şeymiş diyor. Üstünde diyor böyle kristalleşme olmuş diyor. Kalsiyum falan birikmiş diyor. Hücreler diyor bozuk çıktı diyor. Ne yapalım diyor. Ya diyor şöyle bir genel bir şeyden geçse iyi olur diyor. Bu sefer ışın tedavisi, ilaç tedavisi. Durduk yere. Ufacık benden. Sıçrama ihtimaline karşı. Mesela şüpheleniyor diyor, karaciğerde küçük bir yer görünüyor ama ne yapsak acaba? Onu bir takip alalım diyor haftalık falan. Ya biraz büyümüş diyor çekimde. Yani 1,5 milim kadar daha büyümüş diyor. Bilemeyiz şu an diyor. Sonra biraz daha büyüyor. Ya diyor o vallahi hiç içim rahat etmedi diyor. Bir şey mi yapsak acaba diyor. İğneyle girip parça mı alsak acaba diyor. Giriyor Allah normal çıkmadı diyor yani. Hücre bozulması var diyor. Ne yapalım? Alacağız diyor orayı. Nereye? Karaciğer alacağız diyor çünkü yayılmış gibi görünüyor diyor. Bu sefer diyor ki ya beyinde de bir şey var gibi görünüyor diyor. Küçük bir şey bu. Yani ölüm kol geziyor dünyada. Ama insanlar deliler gibi dünyaya bağlı görüyorsunuz. Ufacık bir şeyden gider insan.
Böbreğinde mesela taş oluyor. Bir yerlerde çırpınıyor. Onu engellemek için başka bir şey yapması gerekiyor. Onu engelle. Bak her gün televizyonda sağlık programları var. İşte diz ağrısına ne yapılabilir, bel ağrısına ne yapılabilir, baş ağrısına, işte sinüzite ne yapılabilir, gözünde alerji varsa ne yapacak? Allah dünyadan soğutmak için veriyor. Daha beter hırs yapıyorlar. Konuşma şekillerine bakın, hiç Allah'tan bahsetmek yok. Yani Allah dünyadan soğutmak için mükemmel bir tedbir olarak bunu almış. Kendine yaklaştırmak için. Ucu ucuna bundan insanlar Allah'a yaklaşıyor. Ucu ucuna. Yaşlılık veriyor, ölüm veriyor, hastalıklar veriyor. Buna rağmen insanlardaki azgınlığa bir bakın. Hepsinde olmasa bile büyük bir kısmında olan dünyevi azgınlığa bir bakın. Nasıl birbirlerine küfürler ediyorlar, saldırıyorlar. Değil mi? Delice bir hırs. Halbuki belli ki iki günlük dünya. Akılcı bir şekilde bu tarif edilirse insanlar bunu anlar. Ve dünyaya bağlanmak değil, ahirete bağlanmak, Allah'a bağlanmak için daha özen göstertirler. Tabi bunu kitaplaştırmak lazım. Yani şu anlattığımı kitaplaştırırsak daha güzel olur. Ya burun mesela, burunda bile şimdi adam burunda ne olabilir? Bazen burun içinde ufak bir kızarıklık oluyor mesela. Kaşınıyor ya diyor, ben ilaç süreyim oraya diyor. İlaç sürüyor, geçmiyor. Ya diyor bu kızarıklık daha da gelişti diyor. Acaba cildiyeciye mi gitsem diyor. Cildiyeci bakıyor diyor işte batikol sürüyorum beyefendi diyor, daha iyi olur diyor. Adam anlamıyor. Halbuki kanser başlamış oluyor. Bir süre sonra biraz daha rahatsız olunca bu sefer adam diyor ya ben biraz şüpheli buldum buna, bir çalıp baksak mı acaba diyor. Bakıyorlar. Efendim diyor patolojik çıktı diyor yani. İyi huylu değil diyor. Ne yapalım diyor. İşte başka diğer yerlere bir baksak diyor. Bundan kalmaz herhalde diyor. Bir bakıyorlar oho karaciğere sıçramış, beyne sıçramış, bağırsaklarına sıçramış, her yere sıçramış. Bir ilaç veriyorlar, adam mahvoluyor zaten. Göya tedavi için veriliyor. İlk ilaçla mahvoluyor. Şimdi ilaç veriyor, bize diyor ki ya diyor ilacı direnç gösterdi diyor. Nasıl bir şeymiş bu böyle ya diyor. O zaman diyor ilacı keselim diyor. Ne demek? Yapacak bir şey yok. Evinize gönderelim size diyorlar.
Ama buna rağmen daha hala azgın oluyor. Yolda bağırıyor, çağırıyor. Evinde azgın oluyor. Daha hala mal mülk peşinde, tarlalarla ilgili kavga çıkartıyor. Allah kendine yaklaştırmak için verdiği nimeti anlamıyor. Bambaşka bir kafayla değerlendiriyor.